Merhaba millet, ben Altuğ ve All the Mods 9 To the Sky Mod Paket serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Hepinizin keyifleri yerindedir. Videonun başındaki hemen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Discord sunucumuza gelerek de sohbet muhabbete katılabilirsiniz ve herhangi bir sıkıntınız, sorununuz olursa modlu Minecraft'la alakalı yine foruma konu açarak, Discord'daki foruma konu açarak çözüm bulabilirsiniz. Onun dışında her zamanki biliyorsunuz biz seriyi topluluk serverımızda oynuyoruz. Ve o toptan katılı üyeliğinin herhangi bir tanesini alarak server'a giriş yapabilirsiniz. Kayıtlar için Discord sunucumuza yine gelmeniz gerekiyor. Neyse efendim. Şimdi hatırlarsanız gibi önceki bölümde bir Asnavu macerası yaşamıştınız benimle birlikte. Bir cahille birlikte. Büyü modları hiç anlamayan birisiyle. Bu bölümde oradan devam edeceğiz. Bu bölüm Vibranium'a zaten gireceğimizi size daha önceden belirtmiştik. Onun dışında şimdi bize Vibranium'a girmek için, Allah spoiler. <laughs> Vibranium'a girmek için neler lazım onu hemen düşünüyoruz şimdi. Buradan Blood Magic'e girmemiz lazım. Orası en kolay, orasını çok dert etmeyin. Onun dışında bir de Insanium Essence lazım. Bunun için zaten Mystical Agriculture'dan bayağı bir Inferium biriktirdik. Bunları hemen tık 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 katlayarak hızlı bir şekilde o hale getiririz. Onun dışında başka ne kaldı? Ars Novo'daki lazım itemlar kaldı. Nedir ona da bir tanesi Air Essence lazım bize. Görmüş olduğunuz gibi ve bu Air Essence'da yapmak için bize öncelikli bir Imbuement Chamber ve Pedestal'lar lazım. Onları geçin, onları hallederiz. Burada önemli arkadaş Wilden Wing. Bunu üretmek için bu arkadaşı kesmemiz gerekiyor. Bu arkadaşı kesmenin de yöntemi bunu Summoning Altar'dan çağırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı gayet de gayet basit. Burada bir Waxing Arkwood Log lazım. O da bakalım bizim bu Moss Block maceramızda tam çıkmış. Yani oradaki itemların hepsi bu importer'a bağlı, tamam. Bir an dedim gitti mi diye bir kalbime iniyordu sadece. Gerek yokmuş inmesine. Hemen şunu hızlıca büyütelim. Buradan odunla edelim. Biraz da sapling lazım bize. Onun dışında ben geçen videonun ortasında bölüm arasındayken bu arkadaş görüyorsunuz şu an jetpack'imizi şarj etmiyoruz. Ama ona rağmen şarjımız azalmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi tam şöyle gösterebilirim. Bunun sebebi bu Flux Network'ün Wireless Charging özelliğini kullanıyoruz böyle. Bunu ben videoda açmıştım ancak söylemedim. Unuttum daha doğrusu. Bu şekilde diyebilirim size. Şimdi o zaman öncelikle bir ne yapmamız gerekiyor? Ritual Chamber mı yap? Ritual Chamber'dı galiba ismi. Brazier'mış. Çok pardon. Hemen bunu yapmamız gerekiyor. Bunun için Arcane Pedestal yapmamız gerekiyor. Bu pedestallardan yine bize üçer tane lazım tabii ki. Source Gem Farm'ımıza bakıyoruz burada. Evet, Bayağı gördüğünüz gibi üretmeye, hop, 64'ü ver bana, 11 al. Dur. Heh, tamam. Ben buraya lapislerini bunları güncelledim. Zamanla oluşup buraya atar kendini. Orası dert değil. Şimdi şunları bir atalım. Hemen daha sonrasında hemen şu Source Gem Block yapalım. Onun dışında ne lazım? Source Stone lazım. Source Stone elde etmek de gayet kolay, görmüş olduğunuz gibi. Hemen Arcane Pedestal'ımızı yaptık. Şöyle iki. Stone'umuz eksik. Hemen onu da tık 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 biraz yapalım. Nasıl olsa sıkıntımız yok. Şöyle yapabiliriz. Şimdi bir de bunun küçüğü vardı. Heh, şunlar daha rahat oluyor. Ona hemen çevirdik. Tamam. Şimdi Ritual Brazier yapabiliriz. Tekrar bir tane daha pedestal yapmamız lazım. Gold'umuz bitmiş. Bunu da yaptık ve Ritual Brazier'ımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi zaten başarımını da elde ettik. Şimdi bizim kılıç kayıp hala. Ben o kılıçtan bir tane daha aldım köylüden. O da kayıp. Kılıçların bir kaybolma arzusu var. O yüzden onunla hiç uğraşamayacağım. Direkt şöyle bir ben bir Diamond Sword yapacağım. Hatta ve hatta yeri gelmişken bir de balta yapalım. Tamam. Daha sonra template sayımıza bakalım. Tamam, oldu mu? Bir tane eli kurtarıyor. Bir tane olması yetiyor zaten şey yapması için. Oldu modyumumuz, hemen şöyle iki tane aldık. Bir de netherite'ımızı aldık. Zaten bunları da bugün bir sıkıntı olmazsa eğer, tamam, şöyle bir sağlama yaptık. Bugün de bir sıkıntı olmazsa bunları Vibranium'a upgrade edeceğiz. Şimdi bu arkadaşı Ritual Brazier'ı şöyle bir yere koyabiliriz. Tamam. Daha sonrasında öyle değil de şöyle yapsak. Tamam, olur herhalde. Çalışır diye düşünüyorum. Ne olur ne olmaz biz yine şey yapmayalım. Şimdi bize bu ritüelden lazım. Hemen o ritüeli yapalım. Nerede ritüel? Summon Wheel'da şöyle ekleyelim. Evet, şöyle hemen terminalden Bu eksikmiş, yaptık. Lapis yok, eksikmiş, yaptık. Daha sonra şeyde yok. Refined'ın içerisinde yok. Tamam. Peki. Tamam. Aktivasyon yaptık. Tamam, düştü. Ben de bunun sesleri kapalı galiba. Bayağı bir tamam, 3 tane düşürdük. Gayet yeterli. Tamam. Bunu da hallettik. Şimdi evet. Essence'larımızın yapımına geçebiliriz. Şöyle hemen. Gerçi bir dakika dur. Benim hatam şu. Bu buna kurulmuyor. Pardon. Benim bundan önce bir bu chamber'dan yapmam gerekiyor. Bu ritüel boş. Ritüel boş değil de bir aktivasyon şeyi gerekmiyor. Pedestal'ları biz bunun için yaptık. Kafam karıştı. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Ne lazım bize? Ok, tüy ve bu Wilden Wing'den lazım. Tamam. Hemen bir arrow yapalım. Oo. Wilden Spark 32 tane yapabiliyorsunuz. Tamam, okey. Tüyümüz var mı? 19 tane var. Çok güzel. Şimdi o zaman bunları yerine koyalım. Ve tabii ki de ortasına source gem koymanız lazım. Şuradan alalım. Şöyle. Bunu da hoppa. 32 daha var mı süremiz? Var. 64 yapalım hızlı bir şekilde. Hop. Ürettik. Tekrar yeri gelmişken hazırken bir source gem yapalım. Hazır hızı yerindeyken. Bulunsun. Tamam. Bu şimdi Air Essence'ı hallettik. Hızı bitene kadar üretelim. Lazım olur. Gerçi 3 tane lazım bize zaten. Çünkü 3 tane vibranium yaptıktan sonrası geri kalanı sınırsız biliyorsunuz ki. Hatta ve hatta onu da yaptık. O yüzden hoppa. Bunları toplayabiliriz. Tamam. 3 tane Air Essence yaptık. Şimdi Water Essence lazım bize. Snow Block lazım. Acaba bizde hiç Snow Block var mı? Ha tamam, varmış. Ama sayısı az. Bunu lazım olabilir. Yani bizi bulur.
Snow block elde edebileceğim bir yöntem var mı? Multi press değil. Termalden yüksek mahalle yaparız bunu rahat bir şekilde. Snow'a bakalım. Bu Blast Chiller. Bol kas lazım. Sanki şu daha mantıklı. Zaten bu yaptığımız bir şey, hemen hoppa. Şey yaptım. Yanlışlıkla kaldırdım. Hemen bundan yapalım. Ne eksik? Bir tane piston eksik zaten. Hemen tık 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 yaptık. Daha sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Pumpkin ve üzerine snow block koymamız gerekiyor. Peki benim pumpkin'im var mı? Seed'im kesin vardır. Aynen. Tamam, geri kalanı çok daha önemli değil. Şöyle koyalım. Okey. Şimdi nasıl sıralaması unuttum ya. <laughs> Tamam, snow'un üstüne şey pumpkin o kadar. Sandık. Sandığımızı ayarlayalım. Bu yeter. Çok da abartmaya gerek yok. Bunda kullanmadığımız alan bir şurası kaldı. Oraya koyalım. Altına pumpkin, üstüne snow, üstüne bu arkadaş. Bunun da üstüne bu arkadaş. Tam tersi mi? Yo, doğru yaptık. Yanlış yaptık galiba. Bir de böyle bir deneyelim. Diyeceğim, deneme şansımız da ha az, tam. Tam yanlış yapmışız. Bir an kendimden şüphe ettim. Hemen şunları bir snow block'a çevirelim. Tamam, şimdi devam edebiliriz herhalde. Şunları da toplayalım. Bunları da hemen çevirelim. Şunu atalım. Okey, şimdi water essence yapma kısmımız, cap ve su lazım bize. Yani su şey kova, anladınız işte dediğim şey. Neyse, hemen bir uyuyalım.
Sonra devam edelim. Hoppa. Water. Tam 3 tane var. Üçünü de alalım. Zaten hepsine 3'er tane lazım. 3 tane vibranium yapmamız lazım. 9 tane verecek çünkü bize orada. Tamam. Başka bir de kelp lazım. Okey. Kelp. Ondan da var yeterince. Evet. Tamam. Snow block'um zaten elimizde var. Bir tamam. Source gem. Her şeyimiz tamam ya. Her şeyimiz tam takırı gidiyoruz bugün. Herhangi bir recipe bulunmadı. Tabi öncesinde şeyleri koymamız lazım. Snow block koyduk. Water'ı koyduk. Kelp'i koyduk. Source gem'i koyduk. Gelmişken var mı içinde süre? Var. Hemen bu 3 tane de bundan üretelim. Hop, süresi bitmeden. Ve tamam, bu da tamam. Kalabilir böyle, çok da önemli değil. Üçer tane üçer tane gidiyor. Şimdi geldi Earth Essence. Earth Essence en kolayı. Herhangi bir seed, iron ve şunları toplayabiliriz bu arada. Herhangi bir Source Gem aldık. Demir, toprak ve seed lazım. Okey. Önce seed'i çözelim. Şöyle aldık. Toprağı çözelim. Onu da şöyle aldık. Daha sonrasında demir. Tamam. Bu da şu anda hazır. Şöyle seed. Gerçi elimizde seed varmış da neyse. Tamam. Şimdi hemen şunu almamışız veya geri koyduk, bilmiyorum. Source gem'imiz burada. Hop. Shift'im basmadı. Hemen bu hızlıca 16 16 atlayarak bir gitsin. 3 tane bundan da yapalım. Son olarak da en son air yaptık. Air yapmadık galiba. Son bir essence'ımız var. Daha sonrasında başka da bir şeyimiz yok. Biz hızımızı alamadık.
Bir tane daha yapıyorduk. Belki çıkar dedim. Şimdi bir şeyle olur. Bozulur eder. Bizi bulur. Ha, en son Fire Essence kaldı. O bu en kolayıymış. Flint and Steel. Sanki elimde zaten vardı. Tamam, onun dışında Torch. Enteresan. Bak torch'um yok. İnanır mısın? Hiç torch. Biz hiç torch yapmadık galiba bu arada. Bir galiba serinin ilk başında yaptık. Reserve heater'ımız var lan bizim burada. Ben bunu kullanacağım, lazım olur. Bir de gunpowder. Gunpowder. Ondan da istemediğimiz kadar var zaten. Flint and Steel. Tamam. Gunpowder, Torch, Flint and Steel ve Source. Süresi hızlı zaten. Şu anda hemen bunu tekrar 64 yapalım. Bayağı bir süremiz yedi ama işimizi bayağı bir kolaylaştırdı. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan ben direkt şunu alayım. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Time in a Bottle'ı kullanarak. Yetişecek mi? Yetişti. Okey, tamam. Şimdi tamamız. Bir Insanium Essence yapma maceramız olacak. Benim şeyle aramı biliyorsunuz. Hemen şu itemları atalım. Lazım olduğunda alırız. Bir tostumuzu geri alalım. Tostsuz olmaz çünkü. Hemen şuradan bir Inferium'ları alıp şuraya atalım. Bunlardan çünkü üretebildiğimiz kadar üreteceğiz. Tamam, şimdi. Bize ne lazım? Insanium lazım. Insanium için önce bize Prudentium lazım. Prudentium Infusion Kristal değil. Bundan değil mi? Ha, Inferium Kristal lazım, pardon. 9 tane yapmamız lazım ama 9 tane çıkacak mı? Göreceğiz. 63, 4'e böl, 16, 8, 4 çıkmıyor. Peki bizim neyimiz eksik burada? Şunları da atalım. Ha, Inferium kristalimiz kırıldı.
Onu da hemen cecik yapalım. Şöyle. Evet. Tamam, bayağı bir prudentium yaptık. Şimdi bunları tertium'a upgradeleyeceğiz. Okey. Sonrasında tertiumlarımızı şöyle atalım. Nasıl ya? Tertium değil mi? 36. Neyse, yetecek galiba. Imperium'u da şöyle 9 yapalım. Aa, yetmiyor. Nasıl yetmiyor? Tertiumumuz eksik. Tamam, kristal yine bize şey yaptı. Bozdu. Şöyle iki tane yapayım. Neyse ki artık eskisi gibi değilim. Bu tür modlara biraz alıştım sanki. Ne diyorsunuz? Sizin <laughs> düşünceniz daha önemli. Ben en azından öyle olduğunu düşünüyorum. Hemen şuradan tekrar bir çevirelim. Tekrar bir çevirelim bitene kadar. Tamam. Bu sefer infernumuz bitti. Bak, görüyor musun? Yani artık bu da yetmezse Prudentium'umuz nerede? Burada. Artık bu da yetmezse gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum desem yeridir. 14. Yok abi, bizim bu Inferium'u biz böyle çözemeyiz. Bunu kır bu arada, bu pumpkin'e bir daha ihtiyacımız yok. Yok, bunu böyle elde edemeyiz şu an. Neyse dur. Şimdi elimizden geldiğince bir Berium'dan Insanium tam diyecektim, bir tane çıkması imkansız diye. Tamam, 3 tane çıktı. Okey, tamam. 9 tane lazımdı bize direkt Vibranium'u hızlandırmamız için. Ama boş verin. İlk Vibranium'u ben sonra da üretirim. Yani şey anlamında sonra iki tane daha yaparız. Şimdi Hop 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 hop. Geldik reise. Blood Magic arkadaşımıza. Burada bize ilk başta bu arkadaş lazım. Gayet yapımı basit. Sonra kendimizi bir süre bıçaklayacağız. En son bıçakladığımızı biliyorsunuz, kendimizi çok öldürmeyi seviyorduk. Blood Magic'in knife'ı neydi? Bunun bir knife'ı vardı. Neyse dur, belki şu an dur, ne knife'iydi ya, unuttum ismini. Neyse dur, Blood Magic'in şeyinden bakarız. Pap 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 pap. Ha, dagger dagger, tamam. Yok lan, şey lazımdı. Orb. Weak de olsa life point bize 20. Ha, her türlü. Dur lan, biz kendimize nasıl bıçaklayacağız abi? Biz kendimize nasıl bıçaklayacağız? Bak, Iron Sword yapayım, olmayacak. Life point lazım da. Onu biliyorum da. Yani hazırda dursun en azından. Hoppa. Bir de diamond lazım. Şöyle. Yani atayım, olmayacak eğer merak edenleriniz olursa. Bakın. Olmadı. Şimdi kendimizi bıçaklamamız lazım. Onun için de bunun başka bir yöntemi vardı kendimi bıçaklamanın. Collecting Blue. Ha, Sacrificial Knife, tamam. Biliyorum çünkü ismi knife yani. Heh. Tamam. Tamam, artık kendimizi bıçaklayabiliriz. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Şimdi benim bunu bucket ile alabiliyor olmam lazım. Bakalım.
Okey, tamam. Bucket of Life'ımızı aldık. Okey, şimdi Vibranium için neyimiz kaldı? Sadece crafting'ini yapmamız, summoning altar yapmamız kaldı. Evet, summoning altar yaptık hocam bunu da. Ne eksik? Gerçekten mi? Hiç wool'umuz yok. Bulacağız. Nasıl bulacağız? Sorusunun cevabı çok basit. Bizim oğlanlara gideceğiz. Bizim oğlanlar, biliyorsunuz bizim hayvanlarımız vardı. Her şeyin başında. Oğlum, senin bana yünün lazım bu sefer. Okey. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi Allah. Görüyorsunuz işte benim bu alttaki kabloları kırmam lazım. Şimdi dur, ben bunu kullanma prensibini hiç bilmiyorum desem bana yapma şaşırmazsınız artık. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Şimdi ilk başta bana bu Summoning Altar'ın yüksek ihtimalle şeyleri var. Pedestal'ları var. Summoning Altar U E. Ha, böyle koyuyorum direkt. Okey, eyvallah. O da olur. Oldu mu diyorum. Essence'lar lazım bize. Earth, Fire, Water, Redstone değil. Bak araya karıştı, gördünüz değil mi? Bir şey eksik mi? Eksik, bunlar eksik, tamam.
Heh. Tamam. Rastgele bir şekilde de olsa yaptık. Anlamadım ben de. Ha, galiba oldu mu düğmeye son koyuyoruz. Tamam, benim hatam. Şey değil o. Tamam, Vibranium haneye hayırlı olsun. Öyle diyeyim. Neyse şimdi ben şurada ben Inferium kasmaya kaçar. 3 2K kastık arkadaş, bir tane Insanium'dan çıktı. Bu Insanium'un seed'i var mı acaba diyeceğim. Yok, bakmış. Aynı soruyu kaçıncı kez sorup kaçıncı kez aynı cevabı aldım bilmiyorum bazen. Çok unutuyorum. Gerçi bölümün arasında da hani günler haftalar olduğu için normalde karşılıyorum. Neyse, çok da önemli değil. Vibranium'u elde ettik be. Tamam. Şimdi tek geldi mi? Geldi mi? Geldim mi? Neredesin? Buradasın. Aferin. Source Gem block verme bana ya. Sperm Apple da verme. Bana keşke şey verseydin iyiydi. Vibranium'u elde ettik. En sonunda artık sadece ama sadece bunu nasıl yapıyoruz? Ona bakalım. Lütfen artık teknolojik bir şeyler olsun. Tamam. Induction Smelter'dan yapıyoruz. Bunu da aslında yaparız. Çok şey değil. Biraz uğraştırır ama yapılamaz değil. Olsun. Neyse, Vibranium'u elde ettik. Ben bölüm arasında biraz Inferium kasacağım. Yapacak bir şey yok. Yine görevimizin başına. Biz diğer bölümde de seriye kaldığımız yerden bir sonraki bölümde yani devam edeceğiz. O zaman teşekkür ederim videoyu bırakıldığınız için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, seriyi takip etmek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Discord sunucumuza gelmeyi dediğim gibi unutmayın. Canlı yayını takip edebilirsiniz. İnşallah birkaç haftaya düzenli yayınlara da başlayacağız. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.